Merhaba canlar. Bugün de kitabımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kitabımızın adı Hakan Mengüç, Kalbin Temizse Hikayen Mutlu Biter. Bölüm 2. Evet, dünya uzun. Yıllar boyunca çalışıp çabalamış, ulaşmak istediği şeylere zaten sahip olduğunu ancak fark edebilmiş milyonlarca insan, milyonlarca deneyimle dolu hayat. Bir bilgenin de dediği gibi, mutluluk daha fazla şeye sahip olmak değil aslında, en az şeye ihtiyaç duymaktır. Konuyla ilgili çok sevdiğim bir hikayeyi paylaşmak isterim. Amerikalı zengin bir iş adamı bir iş seyahati sırasında küçük bir köy kasabasına uğrar. Limanda gezerken ağzına kadar balık dolu küçük bir teknenin içinde bir başına oturan balıkçıya gözü takılır. Dayanamayıp yanına gider ve merhaba der. Bütün bu balıkları yakalaman ne kadar zamanını aldı? Balıkçı hepsini 3 saatte yakaladığını söyler. Adam neden daha fazla uzun süre denizde kalıp da daha fazla balık yakalamadın diye sorar bu kez. Balıkçı ailesinin geçimini sağlamak için bu kadarının kafi geldiğini söyler. İş adamı iyice meraklanmıştır. 3 saatlik avdan sonra günün geri kalan zamanı nasıl geçirdiğini sorar balıkçıya. Sabah balıklarımı yakaladıktan sonra çocuklarımla oynarım der balıkçı. Öğlen karımla otururum, sohbet ederiz, dinleniriz. Akşamları da kitap okur, sohbet ederiz. Gece geç vakitte yatarım. Gördüğün gibi gayet dolu ve meşgul bir hayatım var der. Ben üniversitede ekonomi okudum der iş adamı. İstersen daha çok para kazanma konusunda sana yardım edebilirim. Zamanın daha büyük bir kısmını da balık tutmaya ayırmalısın. Kendine de daha büyük bir tekne alırsın. Gelirin arttıkça teknen de büyümeli. Teknen büyüdükçe yanına bir de yardımcı alırsın. Kasabadaki bütün restoranlara balık satabilirsin. Hatta civar kasabalara bile satış yapmaya başlarsın. Bu şekilde gelişmeye devam ederse de kısa sürede balıkçı filosuna bile sahip olabilirsin. Böylece yakaladığın balıkları aracılarla değil de doğrudan işletme tesislerine satarsın. Hatta kendi balık fabrikanı bile kurabilirsin. Balıkçı adamın konuşmasını kesmeden dinler. Adam ciddiye alındığını fark edilince daha da iştahlanarak anlatır. İşlerin büyümeye başladığında da bu büyük balıkçı kasabası, küçük balıkçı kasabasını terk edip büyük bir şehre taşınmalı ve dünyaya açılmalısın. Kısa zamanda zengin olabilirsin ve milyonlar kazanabilirsin.
Anlıyorum der balıkçı. Milyonlar, başka şehirler. Peki ya sonra? Zengin bir hayatın olur der adam. Sonrasında da emekli olursun, huzurlu bir emekli. Geceleri geç vakitlerde uyuyabileceğin, çocuklara vakit ayırabileceğin, sevdiklerinle baş başa olabileceğin güzel günlerin olur. İstersen bir balıkçı kasabasına da yerleşirsin. Bundan sonra da zevk için balık tutarsın. Çocuklarınla oynarsın, karınla baş başa olmak için zamanın olur. Akşamları sohbet edip kitap okursunuz. Tatlı bir hayat sürersiniz. Mükemmel değil mi? Kesinlikle mükemmel der balıkçı. Zaten tam olarak da ben de bu hayatı yaşıyorum. <laughs> Evet, arkası yarın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.